Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beş Gerçek Hayat. Ee, bana yirmi dokuz, Furkan'a kaç bilmem, hadi başlayalım.
Bilmem kaç.
Allah, bu ne lan, polise ne oluyor ama? La Barış, ben seni kucakladım da vallahi hiçbir şey olmazdı herhalde. Ben geçiyorum kanka ufaktan.
Abi vallahi da çok sıkışıyorum ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, yanıma Berkay geldi, bu benim arkadaş. Oğlum ne oluyor lan, Furkan'ın mekaniğe doğru gitti.
Hoş geldin, hoş geldin.
Polis.
Dur abi, Allah bir şey olmaz inşallah. Bir bakalım da.
Sen benim kucağımda inme, orada bir, belki bir şeyler olur. Olur acil falan.
En kötü ben yan, yanınızdayım zaten.
Aa, polis burada.
Abo polis buraya geliyor.
Hatta gelmişti abi.
Dur ben şöyle arabayı hazırlayayım, belki bir şeyler olabilir.
Honda ifade.
Furkan polis geldi Furkan.
Abi ya.
Selamünaleyküm gençler.
Evet. Aleykümselam, aleykümselam abi.
Ufak bir kontrole geldim ben burada.
Okey.
Ee, Efe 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 Efe.
Mekanikte ben birazcık tur atayım isterseniz, bir ne var ne yok bakalım.
Efe kanka Efe, polisle sen muhatap ol.
Yapalım falan.
Furkan'ın aranması var, çaktırmayın.
Bir şey diyeceğim, ben polisim değil mi şu an?
Kim?
Ben.
Şey bir de Furkan kim ya?
Furkan şu pasa pasa bak, pasa var ya, pasa.
Ha.
Tamam artık daha bölmeyin.
Şey, neyse.
Bayram sen ufaktan kovalamaya başla yani.
Ne, neye bakacaksın şimdi?
Bir de o çocuk niye dışarı çıkıyor? Ben
Hiç bilmiyorum ki, atla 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 arabaya atla, Peugeot'a atlayın. Dur dur ben seni kucaklayayım Barış, gel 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 gel.
Abi indim.
Ben müşterinin arabasına binip geliyorum.
Abi atla abi, sen Berkay'ı al, Berkay'ı al, Berkay'ı al.
Berkay, Berkay, Berkay atla, Berkay atla.
Devam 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 devam. Ya Efe ne yapıyorsun?
Kırmızı S iki bin. Kontağı kapat sağa çek. Kontağı kapat sağa çek. E,
Oğlum ben kullansaydım daha iyi olurdu ya. Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Abi acele etmişsin.
G P S'ten görüyorum Furkan'ın şeyini.
Tamam abi, şu abi inşallah kafa kafaya girmez bunlar ya. Hiç güven vermiyor biliyor musun?
Polis, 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 polisi durdurmaya çalışayım mı?
O ananı satayım.
Allah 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 tamam.
F iki kullan, F iki kullan, F iki kullan.
Sağlam çıktı, tamam tamam.
kırmızı S iki bin. Sağa çek. Kaba kuvvet uygulamaya zorlama. Kontağı kapat sağa çek.
Barış F iki kullanarak yanlarına it.
Kontağı kapat sağa çek.
Carfix atıyor mu? Atabiliyor mu?
Bölmeyin artık, Allah rızası için bölmeyin. Tamam yeter lan, yeter yeter, diplerine geldi.
Polisler ne oluyor?
Polis bundan sonra herhalde daha devreye girmez ya, oraya kadar gelir en fazla değil mi?
Oraya kadar abi, ondan sonra
Giremiyor daha.
Sağa çek, sağa çek.
Aa çekti çekti.
Sağa çek.
Bundan sonrasında şerif bakması lazım.
Aynen jandarma jandarma. Şerif diyorum.
Hmm.
Yani şerif de biz jandarma diyoruz boşver.
Aa, pardon, ne şerifi lan?
Barış kanka en müsait yerde sen arabayı bana ver istersen. Sen de biraz takılmalı gidiyor ya.
Evet abi o şey. Dur. Sağ çekeyim mi ya?
F iki kası, F iki kasını kullan.
Şey kafasını kullanıyorum herhalde. Düz mü gitti abi onlar?
Düz gitti galiba şu. Aynen aynen dur dur dur.
Aynen.
Sen çek burada sağ kanka bana ver.
Telsizden polislere, telsizden polislere.
Gel gel atla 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 atla.
Çek sağa, sağa çek. Sağa çek.
Abi abi polisler de herhalde geldi. Aha jandarma geliyor.
Bin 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 bin. Eller havaya, eller havaya, eller havaya, eller havaya.
Komiserim komiserim durun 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 durun. Arkadaş bizim tanıdık tanıdık durun sıkmayın.
Söyleyin ne, ne oluyor burada?
Komiserim vallahi yani hiçbir şey aranması falan hiçbir şey yok, suçsuz. Gelin kimliğine bakın. Furkan anlat oğlum ne oluyor?
Bir dakika. Komiserim komiserim.
Gökhan bu arada sizin burada ne işiniz var benim Berat?
Berat?
Lan sen misin?
Evet benim. Yeni işe başladım ama sizi yakalama zorunluluğum var.
La o...
Kanka oğlum boşuna kaçtık lan biz o kadar.
Oğlum. Ben ne diyorum ya? Oğlum desene
Ama
İndirin oğlum
o zaman.
götürmem gerekiyor.
ellere indirin.
Götürmem gerekiyor.
Kanka Furkan senin kelepçelisin kanka şu an biz seni hapishaneden kurtaracağız merak etme.
Tamam ben arabayı götüreyim.
Furkan, Furkan bin araca.
Arabayı getiriyorum onu abi.
Fur- kelepçeli kelepçeledim ben. Dur bir dakika ben bineyim.
Berkay atla sen Peugeot'a atla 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 atla.
Furkan abi arabanı getiriyorum senin.
Arkama bin.
Kom
Siz neden böyle bir şeye kalkıştınız ki?
Furkan anla, Furkan arar, Furkan arar.
Bir dakika. G P S'ten polis karakolunu şöyle navigasyondan açalım.
Oğlum bu nereden gidiyor Allah'ım? Hayat kısa ödüler uçuyor yine ya.
Adamın altında pick-up var, gider.
Gökhan arar. Alo Gökhan abi.
Alo.
Abi şey bu herhalde şehir merkezine götürüyor ya. Bu şimdi ana yoldan gidemiyor ya. Trafik polisi oraya ait ya. O arka yollardan gidiyor herhalde.
Oğlum bu büyük ihtimalle şey yapar.
Ya da bu bir şey idare bırakmaya gidiyor.
Şey yaparlar bu büyük ihtimalle.
Bilmiyorum.
Makas at.
F ikiye bas, basma.
He he.
Giderse ya- şey yakalan yakalarlar bunları. Daha da kötü olur.
Kimi la?
Şeyleri. Aa, ismini unuttum.
Barıştırı mı?
Ha ha, aynen. Weymouth'tan gitsek ya.
Dur kanka ben şu an vallahi hiçbir şey... Sen şu kumandaya bas, egzozu kapat.
Gökhan'ı arar.
Alo.
Kanka siz neden böyle şimdi polisler kovaladı sizi?
Oğlum Furkan'a sor, ben vallahi hiç bilmiyorum Furkan'ın aranması mı ne vardı en son?
Furkan aranman mı vardı senin? Ah be ya Furkan, neden bu işlere kalkıştın ya?
Kapadım.
Benim de zorunluluğum var. Polislere götürmem gerekiyor. Ama bir şekilde halledeceğiz.
Furkan şu an konuşuyor mu sizde?
Evet.
Bana sesi gelmiyor nedense.
Ay, sessiz konuştu da.
Furkan bir bağırsana.
Geliyor geliyor.
Gel gel kalk şuradan.
Ha tamam.
Bir şey kapalıymış da.
Dur. Şuradan. Takip et, takip et, beni takip et. Beni takip et.
İçeri gel.
Polis benden mi aldım?
Beni takip et, beni takip et. Oradan değil, oradan değil.
İçeri sokacağız içeri.
Biz oradan şey olmuyor, nezarethaneye gitmiyor ama yolumuz açık.
Gel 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 gel.
Gel buraya. Seni sorguya çekeceğiz. Furkan.
Gökhan'ı ara.
Efendim efendim efendim.
Gökhan.
Heh.
Neredesiniz? Neredesin tam?
Buradan ileriye gidemiyorum.
Kanka tam da şu an P D'nin oradayız.
Polis, polis bey ben getirdim.
Tamam tamam gel.
Görevimi yaptım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Kanka bir şekil bir şekil
Artık senin burada işin kalmadı.
Bir saniye bir saniye. Gökhan gelsene.
tamamdır.
Geliyorum gel. Biz bir konuşma hakkımızı kullanıyoruz şurada.
Tamamdır. Konuşma hakları var.
Sorguya alacak, ben ne diyeyim?
Kanka ee, dedikleri her şey yalan de onlar, benim ben hiçbir şey yapmadım de. İnşallah sıçmayız. Sen ne yaptın ki oğlum en son?
Ben kaçtım işte, ondan sonra bizim arkadaş şey yaptı.
Ha sen polislerden mi kaçtın?
Geldi. Aynen var ya aranmam.
Kanka kamera kayıtları falan varsa sıçarsın da neyse oğlum biz bir şeyler yaparız, seni kurtarırız.
Normalde bodycam'leri oluyor.
Silin benim dükkanı, şehir, şehir dışında yoktur zaten şehirden çıkarken.
Oğlum iki tane şu an içeride adamımız var. Bak Berat var, jandarma da o. O bir şey yapamaz da.
Süreniz, süreniz bitti. Kanka Gökhan gelsene.
Tamam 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 dur bekle.
Do doğrudur söylemiyorum.
Efe de bir şeyler yapar.
Fur- Furkan ara.
Efe belki bir şeyler.
Furkan ara.
Tamamdır polis bey sen eee, onu içeriye at.
Alo.
Peki, teşekkür ederim.
Eee, tamamdır Gökhan gel.
İyi sen.
Gel gel Berkay. Berkay sen benim arabaya gidip.
Bak.
Kanka bak.
Hah.
Kanka bir şey diyeceğim Berat, Gökhan.
Gökhan.
Aga ben bir şekil hallederim de polisler biraz şey sıkıntı çıkartabilir ama ben bir şekilde onu çıkartabilirim.
Gökhan ben
Kanka bak bir şeyler yapsan bak şu an jandarmadasın ya.
E, Ben raporlarını değiştirebilirim aga, kovalama raporlarını falan.
Kanka değiştirmeye çalış da.
Aranma raporunu değiştirebilirim.
Şu an sen jandarmadasın ya, yapabildiğin kadar yani müdahale et olaya.
Yapacağım da ben bence bu yakalanma raporunu
Gökhan Gökhan Gökhan.
Ben ne bileyim.
değiştireyim. Polislere diyeyim ki aslında bu aranmıyormuş diyeyim, serbest bırakırlar.
Gökhan Gökhan Gökhan.
Kanka dur dur. Hah.
Gökhan Gökhan ben polisim zaten, girsem içeri hallederim ki.
Oğlum sen gidip mesaiye başlasana, git hemen üstünü değiştir gel.
Oğlum biz
Aga ben bunun raporları değiştirmeye çalışacağım ya.
Formayla dolaşıyor.
tam değiştirmeye çalış çalış sen.
Ya bu memur da bir bulamadı ya.
Bilgisayardan hallediyorum. Deneyeceğim.
Gökhan arar. Alo Gökhan abi.
Efendim.
Beni dolaştırıyorlar saattir.
Abi ben eski bini şimdi bizim o G M G garaja getirdim.
Geçelim.
Saklayayım mı aracı?
Kanka eski bini dükkanın değil yani şey bir yerlerine götür bırak. Derin.
Tamam abi.
Kayboldum lan sen. Nasıl olduysa ben girdim ya tek başıma nezarethaneye.
A- Gökhan'ı arar.
Efendim.
Kanka ben eve gittim şimdi halledip geliyorum.
Tamam sen git raporları falan değiştir, bir şeyler yap. Berkay gel oğlum, biz de şuradan bir şu şeyle konuşalım.
Tamamdır. Kapatır.
Ha, dikkat çekeceğim.
Şu kam Berkay, Berkay.
Ben başındayım, ben başındayım polis.
Heh.
Ben başındayım.
Kanka al şu benim cebimdeki belimdeki silahı götür arabanın torpidosuna koy.
Geçebilirsin. Ben, pol- ben başındayım, sen geçebilirsin.
Tamam.
Herhangi bir şey aldığında direkt stanganla devreye
Tamam.
Gökhan'ı arar.
Tamam.
Bir gel.
Efendim efendim.
Tamam ben başındayım.
Kanka hallettim.
Bir gel bir gel.
Tamam tamam.
Çıkartın lan
Çok iyi. Ben
Lan bir gel gel.
buradan.
ben hemen gelip konuşacağım.
Kamera bakıyor buraya, gel buraya. Gel.
Ne oldu oğlum?
Ya
Kamera bakıyor ya.
Memur yanına gideyim de bir söyleyeyim.
içeri at şey nezarethaneye attılar işte.
Ne?
Al sen şunu al, al al, al.
Attılar işte içeriye.
Gerizekalı kamera bakıyor kamera.
Allah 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 Allah.
Evet, buraya ister.
Ben gidiyorum, geliyorum, geliyorum.
Şimdi
Kolay gelsin.
Bir dakika memur nerede ya?
Arka memur bey ne oldu arkadaşımız?
Gidiyorum şimdi.
Böyle herkes bir anda konuşmayın ama. Silahla giriyor adam içeri.
Memur bey. Memur bey. Ben bir eve gittim şeyleri araştırdım. Raporu e, bu bu kişi aranmıyormuş içerideki kişi. Bakın raporu rapora verir.
bir dakika, ben nasıl yani? Ya böyle bir şey olması imkansız.
Vallahi öyleymiş polis bey.
Ee, biz bunu daha bir, bir yıl önce ben böyle bir kişiyi kovaladığımı hatırlıyorum.
Belki de başka birisidir o kişi.
Yani
Memur bey valla.
Çünkü ben ben yani ben jandarmayım, ben görevimi yaptım da bir bakayım dedim ya.
Memur bey siz de bir şeyler desenize valla.
daha arama kaybolmayan
Memur Bey, ben de az önce
Gençler ne oluyor burada?
rastlamayız. Ben yok.
Memur Bey, ben içerideki şahısla konuştum şu anda. Ee, onun hemen kimliğini aldım.
Oğlum Barış polislere doğru düzgün konuşsana ama.
Böyle bir aranmasını bulamadım. Böyle bir aranmasını bulamadım.
Tamam.
Gençler hey.
Ben,
Hey.
Ee, size bağlı.
Barış sen ne yapıyorsun Barış?
bir dakika polis bey çekilin, ben sizden daha üstünüm.
Sen polis değilsin Barış.
Efekan.
Hı.
Efe buraya gel.
Barış sen ne yapıyorsun? Sen polis değilsin.
Bir dakika polis memurum. Benim şey yapayım ben. Ben onu çıkaracağım.
Ben çıkarttım. Ben çıkartırım, sen merak etme.
Yok yok ben hallederim. Siz hiç şey yapmayın.
Ben burada çok bir işin olmaz mı?
Nerede bakalım?
Onun o.
Yeter lan.
<laughs> Polis iyi misin?
N- Furkan çık kanka, çıkabilirsin.
Duyduğuma göre çıkabiliriz.
Harbi mi?
Ben siz bunu nereden, nereden tanıyorsunuz?
Evet.
Bu şahsı.
Bu şahısı ben ismini falan e, baktım rapordan.
Takip et beni. Takip et.
İsmine baktım. E, oradan biliyorum yani.
Berkay atla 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 atla.
Bizde öyle bir şey var. İsmini soy ismini falan bulabiliyoruz.
Biraz neyse.
Sessizce Furkan'a fısılda. Furkan.
Ha.
Senin ben raporunu değiştirdim. Çıkaracağım, çıkaracağım seni. Hadi polis geldi.
Sorgu oda odasına geçmemiz lazım.
Al şunu. Eline sok.
Oğlum ne sorgusu oğlum, sen beni çıkartmadın mı? Kim sorgu diyor lan?
Oğlum sorgu adamı çıkarttıysan sorgu yaptırmayın.
O kaçmış çünkü anlamamış. Onu vuracağınız falan sanmış Furkan.
Kanka hadi çıkarın artık Furkan'ı, gelin mekaniğe.
Polisten kaçmaktan e, yaklaşık bir bin T L'lik bir ceza e,
L al. Ah. Al beş bin liraları.
Tamamdır, serbestsiniz ee, beyefendi.
var. Yalnız bir Türkiye'deyiz.
Yok Amer Amerika'dayız. Ya Barış ne yapıyorsun amına koyayım ya?
E, esir nerede ya?
Polisler burada neden yatıyor ya?
Bu araba kimin acaba? Bu araba kimin?
Tamam hadi biz eve, ben eve gidiyorum.
Bu aracın ön plakası nerede?
Arabaya biner.
Gökhan arar.
Furkan Bey gelin.
Efendim. Efendim herkes bir anda konuşmasın.
Kanka S iki bin nerede?
Furkan.
S iki bin nerede?
Eski beni
Sen.
Furkan Bey.
benim G M G'ye getirdiler. Bir sus amına, bir sus.
Tamam geliyorum birazdan.
Benim şey bin. Ben götürürüm.
Aynen beni şeye bir at ya gemiye.
Ben bu şahsı götüreyim.
La bin artık arabaya.
Yalnız jandarmalar, yalnız şehir jandarmalar şehir şeyi çok bir iş yoktu.
İyi günler dilerim polis bey. Yani be...
Ne öyle mi olmuş?
Gök, aga Furkan aga ucuz atlattın ha.
Eyvallah.
Şimdi senin garajı işaretle bana.
Tamam.
Kardeş, bu aracın ön plakasını ekletmeyi unutma.
Ben. Ne?
Araçta ön plaka yok. Bak dikkat et ha.
Var oğlum plakası onun ya. Sen yanlış görüyorsunuz.
Oğlum az daha benim de işimden oluyordum da ama ben onlardan üstün mü yani, ben istesem de çıkartabilirdim.
Eyvallah eyvallah adamsın.
Ha, teşekkür ederim şey. Bir S iki bine biraz hasar verdim de inşallah sıkıntı olmaz. Seni tanımıyordum çünkü sen olduğunu bilmiyordum da.
Sıkıntı yok, yaparız ya.
Hı, tamam. Buyur getirdim. Ben de kendi kıyafetimi giyeyim bari. Kendi aracımı da getireyim.
Gökhan. <laughs> S iki bin burada da yok.
Burada ya.
Ee, eski bin nerede lan?
Hani?
Aa, içeride içeride.
İçeri koydum abi içeri.
Bilmiyorum ki. Arka odada. Arka odada değil mi?
Ucuz atlattım ya.
Araç.
Gökhan abi GoPro kaydı. Şarjı full mü? Ne oldu?
Dur ben onu... Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara bıraktım. Discord linkine gelin, ekibe katılın. Furkan ne vuruyorsun lan?
Ne?